Arkadaşlar merhabalar. Bugün benim için Clash Royale hayatımda gerçekten çok önemli bir yere sahip bir desteğiyle oynuyoruz. O zamanlar yıl tabi 2017-2018 zamanları arkadaşlar ve Clash Royale yayıncıları bayağı vardı ve ben turnuvalarda Golem yerine Pekka oynardım arkadaşlar. Ve bu Pekka uçan makine destesiyle yani o zamanlar Barış Pilot turnuvalarında falan birinci oluyordum ödüllü turnuvalarda. O zaman tabii 25 liralık Google Play Kod ödüllerini falan alırdım. Yani bu deste benim için gerçekten çok ayrı bir yere sahip. Ne kadar golemci olsam da bu desteği her gördüğüm zaman yani bir iç çekerim açıkçası. Benim için çok önemli bir destedir. 2019'dan sonra artık metası yavaş yavaş kalktı ve şu anda neredeyse hiç kullanılmıyor açıkçası. Evet. İlk rakibimizi bulduk. Evet, Turkish Team geldi. Gerçekten inanılmaz. Ben çok çok eskiden bu klandaydım arkadaşlar. Turkish Team diye. Yani şu an çok büyük bir tesadüf oldu. Eskiden ben bu klandaydım. Hatta klanın şeyine bakacağım. 2018-2019 arası Turkish Team diye bir klan kurmuştuk. Bu klanın kurucularından birisi benim. Evet, Elektro Dev mi? Evet, şu güzelim desteğiyle Elektro Dev'e de bir cevap verelim. Güzel, hayalet de görünmez. Ana kuleyi açamaz o, çok güzel. Şimdi Goblin kulübesine atalım. Böyle Goblin kulübesiyle 3-5 vururduk arkadaşlar. Yani uçan makine şok birliği ve Goblin kulübesiyle böyle alev topu beyti yapardık. İşte rakip birine alev topu veya zehri atarsa diğerini kullanırdık. Hani bizzat bu kraliyet domuzu destesine de benziyor aslında biraz bu mantıkla. Şimdi şöyle bir madenciyi de atalım. Gene güzel yakaladı. Tamam, fena değil. Alalım onu. Özelliği basacak aynen. Tamam, rakip şu anda biraz fazla iksir harcamış olabilir. Şöyle hayaleti de atalım. Çok güzel bu arada. Pekka bir tane vurdu. Ve arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Benim o zaman seviyelerim iyi olsaydı ben gerçekten bu desteği oynayacaktım. Yani belki de Pekka'cı olabilirdim. Çünkü bu desteği gerçekten çok seviyordum. Evet, Emir birazcık şöyle de bir çarpalım, elimiz dönsün. Bu desteği o kadar çok seviyordum ki arkadaşlar. Hani bazen şöyle oluyordu. O zamanlar tabii. Yani goleme mi döndük tekrardan diyordum. Kupa maçlarında golem oynamam gerekiyordu. Seviyelerim goleme yetiyordu. Ve diyordum şu desteği oynasam ne iyi olurdu falan. Gerçekten çok sevdiğim bir destedir arkadaşlar. Yani benim için Clash Royale hayatında 3 önemli deste var. Bir ilk golem destem, Golem Valkürlü. Bir süt adam destesi, bir de bu deste. Benim için Clash Royale hayatımda çok önemli yere sahip 3 deste arkadaşlar. Şöyle atalım. Hatta ben riske girmeyeceğim. Goblin kulübesini de atacağım.
Evet, rahat savunduk. Kontrollü oynarsak alırız. Bu destenin adı zaten Pekka şey yok. Pekka Madenci kontrol destesi. Güzel. Madenci ile yine ufak ufak vuruyoruz. Yani Clash Royale'in efsanelerinden Pekka ile Madenci'nin birleştiği çok güzel bir deste arkadaşlar. Zaten Uçan Makine ve Şok Birliği 2017'nin sonunda çıkmıştı. 2018'de de bu deste direkt popüler oldu arkadaşlar. Yani şu anda bu Elektro Dev destesi falan ne kadar popülerse o zaman arkadaşlar bu deste 2.6'dan bile daha popülerdi. Yani o kadar kullanılıyordu. Clash Royale'in genlerine işlemiş bir desteydi. O zaman tabii ödüller böyle 25 liralık Google Play kodu falan vardı. <laughs> Bayağı kazanırdım onları. Yani bazen kazanamazdım. İlk 3'e girdiğim, ilk 5'e girdiğim de olurdu. Barış Bra turnuvası vardı. O Barış Bra turnuvasında birinci olmuştum bu desteğiyle. Hatta Barış Bra'yı da yenmiştim bu desteğiyle. Klon oynuyordu. Golem klon oynuyordu. O zehri falan basıyordum. Rahat bir şekilde kazanmıştım. Şimdi arkadan güzel bir atağa çıkalım tekrardan. Zaten madenci oynadığımız için o kadar kolay alamayız. Bir de kasırgası da var. Güzel, iki tane rahat vurduk. Riske girmek istemiyorum. Hani zehre falan belki dönülebilir yavaştan ama veya köprüden Pekka falan yapmaya gerek yok. Elektro devle mi savunacaksın? Aynen. Yani bu deste arkadaşlar bakın Elektro devi şu anda metanın en çok kullanılan destelerinden birisine karşı bile çok iş yapıyor açıkçası. Evet, oraya eğer ki zehir yıldırımı attıysam biz de elimizi döndürmek için zehri atmaya başlarız. Ya bir de mazi destemi oynarken çok eskiden kurduğum klanın kurucularından olduğum klandan birisinin gelmesi gerçekten çok büyük bir tesadüf oldu. Yani kurgu desek gerçekten yeridir ama yani kurgu falan yok. Büyük mücadele zaten. Garip oldu. Ki bu desteği oynadığımda da bu Turkish Team klanında oynuyordum açıkçası. Hatta Barış Bra'yı yendiğimde de Turkish Team klanındaydım. Hatta şeyini paylaşırım. İyi oyundu diyelim. Evet, şu klana bakarız biraz sonra. En son maç sonunda rakiplerimize de bakarız. Evet, ilk galibiyetimizi aldık. Bayağı uzun sürdü açıkçası. Madenci de hani almak o kadar kolay olmadığı için öyle rahat gidip alamıyorsunuz. Hasarı da az ancak güzel bir maçtı bizim için. Özellikle Elektro Dev, yani gerçekten en nefret ettiğim desteği de yenmek güzel oldu. Evet, Türkiye arkada ben bol şans diyeceğim. Bu arada Azerbaycan'dan gelmesi de güzel oldu. Yani iyi oyundu diyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yani böyle iyi oyundu deyip oynayanlar çok fazla oluyor. Yani belki arkadaş gerçekten güvenilirdir bu arada. Daha önceki videomda da söylemiştim ama yani maalesef ki hani böyle iyi oyundu deyip sonra son saniye ana kuleme çarpma ok falan atıldı. Yani bunu 2-3 defa yaşadım. Hani o yüzden artık oynuyorum açıkçası. Böyle çok güvendiğim biri olmadıkça oynuyorum. Evet. Splash Yard oynuyor. Küreselde bu destenin ismi Splash Yard. Pekka'yı atalım. O hayalet bu arada vurur. Ana kulesini de açamaz şu an. Güzel. Şimdi zehirden sonra 3 kart attı sanırım. O yüzden şu an elinde zehri yok. Uçan makineyi çıkaralım. Bu desteğiyle oynarken eğer ki rakibimin de zehri alev topu falan varsa kesinlikle saymak gerekiyor. Evet, rakip bu arada şeyini harcadı. O yüzden şöyle güzel bir zehir. Buz büyücüsüne değdi mi? Şu an değdi. Tamam. Atmasak da olurdu aslında. Birazcık agresif oynadık. Oraya çarpma da atmak istemiyorum. Çünkü mezarlık atağına çıkarsa çarpma bizim için önemli bir kart olabilir savunmada. O yüzden <laughs> onu kullanmayalım. Tamam. Şu Goblin kulübesi atalım o zaman. Dikkatli olalım yani her daim, özellikle İskelet Kral ve Yavru Ejder kulemize gelirken dikkatli olalım arkadaşlar. Çünkü bir mezarlık hata yapmak isteyebilir. Şöyle bir çarpalım burayı. Güzel. Şöyle o bir tane goblini bile değerlendirirdim arkadaşlar. O gelen bir tane goblini bile değerlendirip madenci atardım. Ve bazen de tutardı yani. Evet. Şuradan hayaletle hemen destekleyelim. Evet. Yine bir kasırga. Ya Goblin kulübesini yine buradan atacağım. Çünkü ben sağdan gidiyorum. Soldan gitmek istemiyorum. Yani çünkü oraya 1200 hasar verdim. O yüzden buradan gideceğim. Şöyle Pekka'yı da atacağım. Evet, bu arada rakip mezarlık attı. Tamam. Tamam. Bir şey atmayacağım. Yani orada rahat savunuruz bence. Tamam. Şimdi şuradan bir madenci atacağım. Buz büyücüsü gelebilir. Tamam. Buraya da güzel bir zehir. Sonuçta rakip mezarlığında harcadığı için zehrimizi de iyi bir şekilde kullanabiliriz. Evet, yakaladık mı rakibi? Şöyle bir uçan makine daha atalım. Evet, uçan makine kuleye kilitlendi. Uçan makine gerçekten çok tehlikeli bir kart arkadaşlar ve ikinci galibiyetimizi de aldık. Bu arada kusura bakmasın, yani iyi oyundu dedi. Hani salmak da isterdim ama hani maalesef ki çok fazla yapılıyor arkadaşlar. Hani böyle berabere bırakınca kule canından aslında kazanıyorum. Pardon, berabere bitiyor. Ancak son saniye böyle prenses kuleme bir çarpma atıyor arkadaşlar. Tabii çarpma hasarını da vurduğu için kule canıyla kazanıyor. Hani güveniyoruz mesela, adam böyle şeyler yapabiliyor yani. Tabii ki belki kendisi yapmayacaktı. Hani burada kendisini şey yapmıyorum. Ama yapan oluyor. O yüzden benim de artık güvenim maalesef ki sıfıra indi. Evet. Domuz binicisi geldi.
Şu anda bu banlı turnuvada aslında oynamak isterdim ama maalesef ki arkadaşlar madenci yasaklı kart. Yoksa bu desteği oynardım. Gerçekten oynardım yani. Bu destenin bendeki kredisi sonsuz yani. Bana yaşattığı o prime dönemler, 2018 zamanları asla unutmuyorum yani o dönemleri. Benim için çok özeldir. Clash Royale'in gerçekten efsane olduğu zamanlardı. Şu anda da tabii güzel ama hani eskiler her zaman biraz daha böyle farklıdır. İksirim olsaydı belki ana kulemi açmayı düşünürdüm ama neyse. Bu depremli versiyon mu acaba diye bir düşünüyorum. Güzel. Bir madenci atalım ya. Emin olamadım ama. Güzel. Ha, bu sanırım banlı turnuva için deniyor. Çünkü Twitter'da falan görmüştüm. Böyle banlı turnuvada bu desteği, kraliyet turnuvasında bu desteği tavsiye edenler olmuştu. Şöyle uçan makineyi ortalığa atıyorum ki arkadaşlar öbür tarafa giderse uçan makine yine görsün. Pekka'yı da atalım. Evet, orada güçlü madenci Pekka'yı alacak yani <laughs> az kaldı. Umarım o Pekka onu alır. Alamayacak. Evet, sağlam vurdu. Bizim özellikle iki kat iksire girip savunmamızı tamamıyla artık iyi hale getirmemiz lazım. Vur bir tane hayalet. Vur bir tane. Harikasın. Bu destede bu arada hayaleti tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü buradan atacağım. Çünkü depremi olabilir. Dikkatli olalım. Şöyle bir de çarpacağım. Oradan atmamın sebebi deprem arkadaşlar. Bu destede deprem olabilir, emin değilim ama deprem var mıydı? Vardır muhtemelen çünkü binici falan da var. Büyük büyü de çıkarmadı. Deprem gibi duruyor. Şöyle zehir atalım. Güzel. Uçan makinenin işte uzak menzili arkadaşlar bu şekilde bize fayda sağlıyor. Bomba kulesi varmış. Tamam, şöyle yapalım. Yani oradan vurması benim için o kadar da önemli değil. Kule canlarını eşitleriz. Yani orada 3-5 vursun. Bir tane uçan makine vursa çok iyi olurdu. Aynen. İskeletleri biliyorum. Güzel bir çarpma. Madenciyle çarpma gerçekten güzel gidiyor arkadaşlar. Yani küçük birimlerden dolayı. Madenci destelerinde genelde tomruk olur ama bence çarpma da madenci destelerinde önemli bir kart diye düşünüyorum. Buradan geldi yine. Tamam. Sonuçta kule canlarını eşitleriz. Uçan makine yine sağ tarafı mükemmel gördü. Uçan makine gerçekten hani menziliyle çok sinir bozucu bir kart arkadaşlar. Vur uçan makine. Vur bir tane. Çok güzel. Harikasın ya sen. Buradan gidelim. Artık orası neredeyse düşecek. Şöyle ben burayı savunacağım. Tamam, bu arada vurdular. Ama emin değilim, alır mıyız orayı? Şöyle yapacağım. Tamam, orayı aldık.
Zehri atalım, çarpmayı atalım. Evet, bu maçımızı da kazandık. Yani dediğim gibi deste gerçekten akıyor arkadaşlar. Yani ki oynadığımız desteler de öyle meta desteler yani şey destelerle oynamadık. Elektro Dev yendik. Splash Yard dediğimiz klasik mezarlığı yendik. Binici depremi yendik. Yani yeniyoruz yani. Bu desteğe de hala o ruh var yani içimde. Bu desteği oynadığım zamanların ruhu hala içimde yani. Çok seviyorum bu desteği ya. Evet, Mkhitaryan geldi. 2K21. Evet, 2021. Bu sanırım şeyde kullanılıyordu bu. NBA mi? Basketbol oyunlarındaydı herhalde. NBA 2K22 falan. Evet. Evet, uçan makine geldi. Evet, şu anda aynı kartları koyuyoruz. Ancak o muhtemelen şeydir. Kraliyet domuzudur. Bakalım. Yalnız o kuleye vurur. O yüzden ben çarpma atacağım. Evet, bir tane de vurur o uçan makine. Uçan makinenin şu yanı güzel arkadaşlar. Ölü canlı bile olsa kuleye bir tane vuruyor. Çünkü uzak menzilde olduğu için arkadaşlar kule göremeden kendisi vuruşa geçiyor ve ölü canlı bile olsa bir tane vuruyor arkadaşlar. Bu yanı güzel. Aynı şey büyülü okçuda da geçerli bu arada. Bu arada ana kulemizi açtık. Yalnız savunursak tabii ana kulemizi açmamızın keyfini yaşarız ama biraz vuracak. Bizde alan hasarlı kartlar birazcık sıkıntılı olduğu için. Evet. Eşleşme tamamıyla rakipte. Evet, toksik diye de başladı. Yani özellikle arkadaşlar alan hasarlı aslında hayalet dışında bir kartımız yok. O yönden bir sıkıntımız var. Alev topu olmasından dolayı uçan makine ve şok birliğinden sıkıntımız var. Şöyle Goblin kulübesini atalım. Ya bizim de zehrimiz var ama alev topu direkt etki eden bir kart bu destelerde. O yüzden bu desteye karşı alev topu biraz daha etkili aslında. Şöyle zehri atalım. Yani ana kulemizi açtık ama çok hasar yedik. O yüzden o kadar da mutlu değilim şu an. Ama güzel şu an. Soldan gelmesi iyi oldu. En azından kule canlarını eşitleriz. Şöyle buradan bir madenci ile bence yavaştan bir başlayalım artık. Yani hiçbir şekilde hasar yemeyip madenci ile falan bu maçı almamız lazım. Ve ben de arkadan bir Pekka yürüyüşü yapayım. Yani büyük bir risk alıyorum şu an çünkü sağdan da gelebilir ama.
Aynen. Hemen buraya bir zehir. Hemen buraya bir zehir. Hayaleti de şöyle atalım. Buradan gelebilir. Evet, güçlü madencisi de varmış. Bu ekstra sıkıntı oldu. Çünkü şok birliğini de kullanamayacağız. Alev topu var. Şu an alev topunu atması için attım. Çok güzel bu arada. Tamam. Ben buradan köprüden Pekka atarım şu an. Cidden şu an yapılması gereken bu arkadaşlar. Arkadan madenciyi atıyorum. Uçan makine gitme öbür tarafa. Ölmeyin şeyler, şok birlikleri. Çok güzel. Yakaladık mı? Yakaladık gibi duruyor şu an. Vur Pekka. Bir vuruş daha 318, bir vuruş daha kazandık. İşte budur. Ya bu deste hala iş yapıyor ya. Gerçekten bu desteği kullanın arkadaşlar. Yani efsane bir deste ya. Bu desteği çok seviyorum arkadaşlar. Meta falan demeyin, kullanın arkadaşlar. Kazanıyorsunuz. Ya bu destenin benim için yeri ayrı demiştim. Ve 4'te 4 yaptık. Gerçekten çok sevdiğim bir deste ve hala da bir yere kadar bence iş yapabilir. Zaten Pekkacılar da çok fazla yani Türkiye'de. Bu desteği de düşünebilirsiniz. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.